Aldım dondurmaları geldim. Kafayı kaldırdım. Kayra tek başına salıncakta oturuyor. Üzerinde Afrika haritası olan bir tişört. Hala aklımda. Gittim yanına. Hemen kart dikkatimi çekti elinde. Bana gülerek uzattı. Hemen aldım kartı. El yazısıyla şöyle yazıyor. Nejat, ben bu hayata sığamıyorum. Yapabilirim sandım ama beceremedim. Affedin beni. İnsan önce inkar ediyor. Yok diyor, bana olmaz. Bir süre böyle kaldım hareketsiz. Baktım uzaklara. Sonra bir ses geliyor kulağıma. Baktım elimdeki dondurma ayakkabıma damlıyor. Onu izledim bir süre. Dedim ki her şey gerçek. Her şey. Yaşadıklarımın hepsi gerçek.